Korkmana gerek yok Alişa. Ben sana yardım edeceğim, merak etme. Alişa, her şey yolundaysa lütfen kağıtları imzala. Hadi bekliyorum.
Ne yapıyorsun Guddan? Alişa'yı durdurmak yerine onu cesaretlendiriyorsun. Bu ailede kimse evliliği kabul etmiyor. Ben kendimi bu ailenin damadı olarak görmüyorum. Anlıyor musun beni? O zaman bu bebek nereden çıktı?
Çünkü bu evliliği ben kabul ettim. Başka şansları yoktu. Sen de öyle Vikrant. Kağıtları imzalamaya hazırım Guddan.
Alişa haklı Vikrant. Alişa'nın inadı beni yenilgiyi kabul etmeye zorladı. Ve bugünden itibaren seni Vikrant'ın karısı olarak kabul ediyorum. Ve Vikrant artık benim damadım.
Aklını mı kaçırdın? Ne söylediğini biliyor musun? Onların evliliğini kabul etme hakkını sana kim verdi? Yanlış yapıyorsun. Bu evlilik asla kabul edilemez, asla.
Akşat, bu neyin doğru neyin yanlış olduğu konusu değil, bunu anla. Alişa'nın geleceği söz konusu. Onlar evlendi. Biz de Vikrant'ı damadımız olarak kabul etmeliyiz.
Neler söylüyorsun anne? Senin sorunun ne? Sen Vikrant'ı o daha çocukken tanıdın. O benim arkadaşım. Alişa ve Vikrant. Bu imkansız.
Sıkıntını anlıyorum oğlum. Neden anlamaya çalışmıyorsun? Vikrant, Alişa'nın kocası.
Nasıl olur Vikrant ve Alişa?
Akşat, bana güvenmen lazım lütfen.
Ben kimseye güvenmek istemiyorum. Hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Hepiniz aklınızı kaçırmışsınız. Vikrant ve Alişa'nın evliliğini nasıl kabul edersiniz? Tamam. Ona ağzının payını vermek istiyorsun. Güzel, istediğini yap. Senin beni anladığını düşünmekle aptallık ettim. Ne istersen yap.
Alişa, başka bir şey istiyor musun? Herkes Vikrant'ı bu ailenin damadı olarak kabul etti. Malın mülkün de tapusuna sahipsin. Okumayı bitirdiysen lütfen imzala, olur mu? Bu kavgalardan bıktım artık. Daha bu kağıtlarla uğraşamıyorsun. İmzala onları. Güzelce imzala.
Şşt! Buna inanamıyorum. Yani Alişa milyoner oldu. Eiji ve Vikrant şimdi akrabalar, öyle mi?
Ne olay ama. Yani Eiji'nin onun yaşındaki arkadaşı onun damadı olacak. Vay canına. Böyle inanılmaz bir şey göreceğimi asla düşünmezdim doğrusu. Bu kız inanılmaz, baksana. Öyle değil mi?
Babaanne, iyi misin? Dikkat et. Buraya gel, lütfen otur. Hadi otur. Ben sana kendine dikkat etmeni söyledim ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Büyükannenin doktora ihtiyacı yok. Onun ihtiyacı bu. İşte bunu büyükanneye ver. Daha iyi hissedecek. Büyükanne, al bunu. Destek olsun diye kullan. Ve bir tane de yaşlı damadın Vikrant için. Biliyorsun o yaşlanıyor. Yakında buna ihtiyacı olacak. Al bunu.
Saru, büyüklerine göstermesen de en azından ailene saygı göster. Kendinden utanmıyor musun? Kendi ailenle dalga geçiyorsun sen.
Hayır babaanne.
Neden utansın ki? Onun ne vicdanı ne de utanması var. Bunu sana saygısızlık yaparak zaten kanıtlamış oldu. Saru, ona bir daha saygısızlık yapmana izin vermem.
Lakshmi, beni tehdit mi ediyorsun?
Bu sadece bir uyarı. Gelecek sefer sana el kaldırabilirim.
Aman tanrım, beni dövecek misin? Hadi elinden geleni yap, döv beni.
Beni buna zorlama Saru.
Ben seni zorlamıyorum, ben seni kışkırtıyorum. Bir tahta sopa tutuyorsun. Biliyorsun evde demir çubuğumuz da var.
Durun! Siz ikiniz durun. Kavgalarınız bir türlü bitmiyor. Lakshmi, eğer birileri seni kışkırtmak isterse onlara izin vermemelisin. Onların seviyesine asla inmemelisin. Saru, bir damat yaşından dolayı değil, duruşuyla saygı görmeli. Ve bu ailenin damadı olması Vikrant'ın kaderinde yazılmış. Size onunla dalga geçme hakkını kim verdi? İnsan kendi kaderini değiştiremez. Kaderle dalga geçen insan bunun bedelini çok ağır öder.
Büyük anne, bana ders vermekle ne kazanacaksın? Vikrant benim damadım değil. Guddan'ın ve senin damadın. Bunu sen de biliyorsun. Ve en önemlisi Ece'nin damadı. Yani Guddan'la ikiniz onu damadınız olarak kabul ettiniz. Ama Ece onu asla kabul etmez, inanın bana. Alişa 18 yaşında. Oysa Ece ve Vikrant aynı yaşta, bunu siz de biliyorsunuz. <sighs> Lakshmi, lütfen bastonu Vikrant'a ver, olur mu? Bu işe yarayabilir.
Küstah kız.
Babaanne! Babaanne!
Guddan bu kararı üzerinde enine boyuna düşünmeden almazdı. Eğer Vikrant'ı damadı olarak kabul ettiyse aynı şekilde Akşat'ı da ikna edecek bir yol bulacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.